Selamlar arkadaşlar. Uzun zaman oldu ekranlarınıza konuk olmadım, farkındayım. Yine sizlerden hatırlatmalar geldi ara ara. Nerelerdesin? Kayboldun gittin tarzında. Kaybolmadık, buralardayız. Hemen kısaca yine bir gündem değerlendirmesine geçelim. Yalnız bugün özellikle havanın 11 derece olduğunu ve yüzümüzün en azından bu konuyla alakalı güldüğünü belirtebilirim. Yani montları biraz azalttık. Çok şükür. Bu güzel güneşli havada da moraller de yükselince hemen dedim bir arkadaşlarımıza bu güzelliklerle beraber bazı haberler verelim. Haberler tabii ki güzel değil maalesef. Yine bazı arkadaşlarımız diyecek ki ya çok karamsarsın ya da efendime söyleyeyim işte işin ehilleri konuşsun diyecek ama bir türlü işin ehillerini de konuşturamıyoruz ne hikmetse. Yani tamam biraz oyunculuk vesaireden dolayı çenemiz ağzımız laf yapıyor olabilir ama yani bu ağzı da konuşturan bir beyin var, bir göz var yani. Görüyor, düşünüyor, bunları uyarlıyor ve konuşuyor. Dolayısıyla o eleştirecek arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Onların eleştirileri de bazen işe yarıyor. Arkadaşlar şimdi ilk baktığımızda olay neydi? İlk konuşmalarımızda da hep sürekli nedir? İşte dostluk mesajları veriyoruz. Türkiye Rusya'sız, Rusya Türkiye'siz yapamaz, değil mi? Hep bu şekilde davranıyorduk. Hep bu şekilde hareketler ediyorduk. Şu an benim gördüğüm, tabii ki burasını da eleştirecek arkadaşlarım çıkacaktır muhakkak. Türkiye şu an 1-0 önde. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Yani neden? Rusya ne olursa olsun diyor ki biz diyor vermiş olduğumuz bu karardan hiçbir şekilde geri adım atmayız diyor. Ve bunu öyle bir yapıyor ki kendisini de yok etme pahasına yapıyor. Yani şimdi siyaseti bir kenara bırakalım. Böyle baktığımızda ya nasıl olur diyor bir insan, hani bu kadar ekonomisi çökmüş, resmen krizin eşiğine gelmiş, insanlar gerçekten çok sıkıntılı bir şekilde yaşıyor. Biz de öyle. Halen daha nasıl olur da kasar, nasıl olur da efendime söyleyeyim hani taviz vermez. Vermiyor. İnat abi, vermiyor adam. Hiçbir şekilde taviz vermem diyor. Dediğim neyse odur. Ya bunu şimdi işte helal olsun delikanlı adam falan filan diyenler de olacaktır da. Arkadaşlar bazı şeyler vardır, bunların delikanlılıkla falan alakası yok. Yani bir dahaki seçimi eğer düşünüyorsan, halen daha liderlik vasfını koruma çalışması yapmak istiyorsan bunu kesinlikle helal olsun delikanlı adam şeklinde düşünmek bence yanlış. Bazı hatta yakın çevremdeki Rus insanların hepsi şu misali veriyorum.
Hani uçağın düşmesi tabii ki çok tasvip edilecek bir olay değil. Ama baktığınızda bazı durumlarda nedir? İşte Türkiye'nin de haklı olduğu tarafları da görmekteyiz. Çünkü neden? Uçağın halen daha kara kutusuyla alakalı bir dünya muamma var. Nerede bu kara kutu? Nasıl çözülmez? Dünya teknolojisi almış başını gidiyor, biz hala neyin peşindeyiz tarzında. Çözülmüyor bir türlü. Neden çözülmüyor acaba? Bunu merak etmek gerekiyor ayrıca. Şimdi şu misali veriyorum. Diyorum ki Türkiye gelse, Ukrayna sınırına yerleşse, yani nasıl ki Rusya Suriye'nin toprak bütünlüğü muhabbetine oraya girdiyse Türkiye de buraya gelse ve S-400 füzesi ya da ona benzer bir füzeyi, roketi Rusya'ya doğru yönelse Rusya ne yapardı? <clears throat> Maalesef bazı cahil arkadaşlarımız diyor ki ya Türkiye'nin orada ne işi var ki? Çünkü idrak edemiyor. Soru çok enteresan bir soru. Tamam, Türkiye'nin orada bir işi yoksa o zaman Rusya'nın da Suriye'de bir işi yoktur. Yani cevap içerisinde aslında sorunun, yorumun içerisinde. Şimdi buna benzer hadiselere baktığımızda aslında Rusya'nın çok da iyi niyetli olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar maalesef. Yani dostluk dostluk güzeldir tamam da şimdi dostluk yapacağız diye de bazı gerçekleri de saklayamayız. Yani burası bizim ülkemiz. Olayın Tayyipçiliğinde ya da Ahmetçiliğinde, Mehmetçiliğinde değilim ya. Bizim ülkemiz burası. Yani ben her geçen gün Rusya'nın attığı adımlara baktığım zaman dehşetle izliyorum. Vatandaşı olduğum ülkenin attığı adımların hepsi Türkiye düşmanlığı adına. İşte bugün burada PKK'yı, PYD'yi yasallaştırması ve buradaki aslında şu an Moskova'da benim yaşadığım şu. Kürtler ve Türkler bölündüler. Maalesef bölündüler. Birçok Kürt arkadaşımız, dostumuz bu oyuna gelmedi. Ama uzun zamandır içerisinde bir hayali olan, işte fırsatı ganimet bilen bazı Türkiye Cumhuriyeti Kürt vatandaşlarımız maalesef üzülerek söyleyeyim, buradaki kurulan ofise gittiler, yönetici oldular, üye oldular ve oranın çalışanı oldular. Şimdi ben bir taraftan şunu da sorgulama ihtiyacı duyuyorum. Ya Tayyip Erdoğan'ı bugüne kadar elinin üstünden indirmeyen ve bugüne kadar Tayyip Erdoğan'a delikanlısın, ne mert adamsın diyen bir Putin yönetimi bugün aynı şeyleri size söylüyorsa, yarın ola ki ama Tayyip'le ama Tayyip'ten sonra gelecek olan bir kişiyle Türkiye'nin arası düzelirse, Bu arkadaşlarımız diyelim yine de, çünkü çoğusuyla hala selamlaşıyoruz. Bu arkadaşlarımız bu açılan ofisin ya da efendime söyleyeyim bu tüzüklerin, bu kuralların, bu konuşmaların sadece bir kağıttan ibaret olacağını bilmiyorlar mı? Yani dönüp dolaşacağımız yer yine Türkiye arkadaşlar. Neden böyle bir cahilliğe alet oluyoruz? Bunu da anlayamıyorum. Bu da olayın ayrı bir boyutu. Kesinlikle olayın Kürtçülükle, Türkçülükle alakası yok bakın. Bu konuda eğer beni eleştirecek olan biri varsa aşk olsun diyorum ona. Çünkü benim kadar Kürt'e de, Türkiye'de, Laz'a da aynı seviyede değer veren bir insan, ben daha açık konuşayım, yani rastlamadım diyebilirim şu Moskova'da. Herkesin muhakkak bir yerlerden, benim öyle bir şeyim yok Allah'a şükür. Kafamda bir düşünce yok. Ben sadece insanın, kişinin dostluğuna bakarım. Çok yakın olacaksam Müslüman olmasını tercih ederim. O benim için yeterlidir. Yani demek istediğim yani burada şimdi Tayyip, Mayip bunlar hikaye arkadaşlar. Bunları geçin ya. Burada bir ülkemiz var bizim. Bir bayrağımız var. Ve biz şu an yerine göre bazı ortamlarda da hani açık ve net bir şekilde olmasa da işimiz zorlaştırılarak yerine göre zorluklar da çekiyoruz. Ben vatandaş olarak dahi buna rastlıyorum yani. Bu da çok dolu olduğum için konuştuğum bir şey değil ha. Artık alıştım yani. Buna da alıştım. Birkaç önceki videomda söylemiştim. İlk defa Rusya'da gurbette olduğumu hissettim. Ve artık hissetmiyorum. Ben gurbetteyim. Rus vatandaşıyım ve gurbetteyim. Çünkü bana bugün Rus yönetimi bana buranın bana ait olan bir toprak, bana ait olan bir vatan olduğunu kesinlikle hissettirmiyor. Benim bir vatanım varsa o da Türkiye'dir. Benim bir bayrağım varsa o da Türk bayrağıdır. Bugün Putin ya da Putin yönetimi açık ve net bir şekilde toplanın gidin derse bayrağı alıp en önde gideceklerden birisi de benim arkadaşlar. Bunun da altını çiziyorum. Yani 13 yıl, 14 yıl heba ettik. Tamam ettik. Takdiriyle yapılabilecek bir şey yok. Yani demek istediğim şu an ben burada en az bilmiyorum 5-6 yıl boyunca Türkler için hiçbir gelecek görmüyorum. Tekrar ediyorum, Türkiye'den buraya gelme hayali kuran genç arkadaşlarıma rica ediyorum. Bu hayalleri ertelemesinler, unutsunlar. Yani başka yerlere yönelsinler. Burada kalan, evrağı düzgün olan Türkler için iş imkanları güzelleşti. Ciddi rakamlara işbaşı yapanlar var. Onları da gerçekten, onlar da işin sevindirici tarafı. O kadar da olsun yani. Emeğimiz var bir dünya. Neden? Çünkü kalan Türk firmaları artık Türk personel bulamıyor. Ama evrağı sağlam olan adamların güzel işlerde çalıştığını duyuyoruz ve bunlar da bize mutluluk veriyor. Yani kısacası arkadaşlar durumlar öyle çok da bizim hani görmek istediğimiz gibi değil maalesef. Yani bunun altını çizeyim. Böyle bir Hani dostluk, dostluk, dostluk da dostluk da bir yere kadar ya, karşı taraftan hiçbir şey göremiyorsun ki. Halk aynen bir önceki videolarımda söylediğim gibi hiçbir değişiklik yok halkta. Ne bir dışlama var bizi, ne herhangi bir burun kıvırma var. Ama ya halkla bu iş bitmiyor ki. Halk da benim gibi gariban. O da ekmek derdine düşmüş. O da domatesi 3-4 dolara satın alan bir insan. Alamıyordu hatta. Biz yine çok şükür hala alabiliyoruz 3 tane 5 tane de olsa. Bu nedenledir ki arkadaşlar, yani bu söylediklerimi istediğiniz kadar eleştirin, gerçeği budur. Şimdilik lafı uzatıp da sizin o güzel zamanınızı öldürmek istemiyorum. Unuttuğum şeyler çok var. Eminim doğaçlama olduğu için maalesef hepsine değinemiyorum. Onları da hatırlatırsanız belki bir sonraki videomda ya da hemen peşine bir video daha yaparız. Kalın sağlıcakla dostlar. Güneşli bir Moskova'dan, güneşli bir günden sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın.